Ya bak videoda.
He bastı. Merhaba, doğa atletlerde taş oluyoruz. Siz o istediniz.
Doğa aletleri tavsiye.
Yani oy oyuyoruz. Ne yapıyorsun manyak kişi? Anam düştü. Biz de işte o istediğiniz ya tapma, abone basmayı unutmayın. Ya abone isteyim. Ve daha mutlu edersiniz. Değil mi?
Evet. Haruncan'ı mutlu etmek istiyorsanız beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın, değil mi?
Hayır tanı. Eğer istemiyorsanız, video çekmek istiyorsanız zaten bunu unutmayacağız. Şimşekler çatıyor.
Evet, şimşekler çakıyor önünde şu anda. Göster bakalım şimşekleri bize.
Allah ne? Allah. Allah bu ne?
Şu anda.
Olsun gibi hani. Ne yapıyorsun? Vallahi işim tava gibi ba. Tüh. Adam içeride. Ay adam içeride.
Evet, aşağıya in bakalım, aşağıda ne var?
Aşağıda mı? Atlıyorum. Ben atlıyorum.
Atlan. Sanki şurada bir kapı var mavi.
Ölsem de.
Bir şey gördüm ben sanki.
Şimdi ölsem. Ben ölsem biraz daha. Tanımaz. Aa, tüh. Ölsem be. Anam öldük be. Tüh. Bu ev yok olmuş. Tüh. Adam nasıl burada saklıyor? Adam öldü ölsene. Adam orada. İşte para
Sen de ölsene, bir nasıl ölecek? Bir göster.
Ne söyleyeyim ki?
Mesela bir yerden atlayabilirsin. Yüksek bir yere çık, ölmeye çalış. Diyebilirsin.
Yok öyle olmaz. Ya dursa bak. Vallahi billahi.
Olmaz mı öyle?
Olmaz olmaz. Diye sorayım.
Olmaz.
Biraz.
Tamam.
Ama bana bak. Yine ben de. Gel. Sen ben iki göster. Eve çıktım. Hadi bitti. Hadi bitti. Abi. Ne yapıyor bu adam? Allah'ım ne?
Evet arkadaşlar, Harun'un kanalına abone olmayı unutmayın. Harun Can kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Ana uçtum ben. Tüh.
Lütfen Harun Can'ı mutlu edin.
Anam. Hadi beni tanım 7 düştü. Beni tanım 7 düştü ve tuttum.
Yeni çıkan kanalmış. Harun Can şu anda öyle diyor.
Evet öyleyim. Yeni çıktım. Kimse beni tanım.
Evet, lütfen Harun Can'a abone olun.
Bak burada hakikaten ne oluyor lan bize? Öyleyiz ben. Ayağım çiğ.
Evet, ölürüz. Ölmeye çalışıyoruz şu anda.
Ne ölmesi? Bu sefer deyiz. Adam boyutu tarafta. Yok. Neyse çıktım.
Bu video ne videosu?
Doğa atlet videosu.
Doğa klet videosu.
Doğa atlet Harun tanıyan abuyu olmak oldu ismi. Evet o tamam abi.
Şu anda kafana bir adam çıktı.
Ana bu ne? Ya ince tanta. İn.
İ, di, inçe manyak. A dedi. Bir adam dedi. Sen ne içi dese. İçmeyiz be, içmeyi. İçmeyi vallahi sopadım. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Adam it diyor.
Haruncan'ın kafasında siyah balonlu bir adam var.
Hani. Tü. Tü.
Yukarıya.
Yani o ne olacak ki be bu? Ben bebeci.
Bir gün odanı tanıtma videosu da çeker misin?
Ne?
Bir gün odanı tanıtma videosu çeker misin?
Tamam çekeyim onu. Bir de varsa dünya bayış.
Tamam. Evet arkadaşlar, Harun'un kanalına abone olmayı unutmayın tekrardan.
Allah belanı versin. Allah ya yanıyor.
Harun artık görüşürüz diyelim mi artık?
Ana bu ne? Bu ne?
Bir şey yanıyormuş arkadaşlar.
Allah belanı versin.
Şu anda fark etti. Harun öldü ve görüşürüz arkadaşlar.
Öldü.
Harun bir şey demek ister misin?
Abi orada bir